Örgü ve Lezzet YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır yufkadan kıymalı börek yapacağız. Böreğimiz çok güzel oldu, çok lezzetli oldu. Yapmanızı tavsiye ediyoruz. Hazırsanız malzemelerimize geçiyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 büyük baş soğan güzelce doğruyoruz. 1 kapya biber, bir tane yeşil biber güzelce kavuruyoruz. 3 tane orta boy patatesi rendeliyoruz. Soğanlarımızla birlikte kavuruyoruz. Daha önceden 400 gram kıymamızı kavurduk ve karışımımıza ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, biraz da tuz ilave ediyoruz karışımımıza. Güzelce kavuruyoruz. Sosumuza 3 yumurta beyazı, 1 yumurta sarısı ekliyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 bardak yoğurt, güzelce çırpıyoruz. 1 bardak süt. Sosumuzu güzelce karıştırıyoruz. 1 yemek kaşığı un, 1 paket kabartma tozu ilave ediyoruz. Sosumuzu güzelce çırpıyoruz. Homojen bir sıvı elde ediyoruz. Yufkamızı tezgahımıza seriyoruz. Kaşıkla her yerine gezdiriyoruz sosumuzdan. Fırça yardımıyla güzelce her yerine sürüyoruz. Bu işlemi 3 yufkayı üst üste sererek tekrar ediyoruz.
Evet sevgili dostlar, bizleri nerelerden izliyorsunuz? Videolarımızı beğeniyor musunuz? Yorum kısmında belirtirseniz çok mutlu oluruz. Kanalımıza abone olmak tamamen ücretsiz. Videolarımıza yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyoruz. Yufkalarımızın hiçbir yerinde kuru yer kalmaması gerekiyor yumuşak olması için. Yufkamızı eşit parçalara üçgen şekilde kesiyoruz. Hazırladığımız harçtan uç kısımlarına koyuyoruz. Üzerlerine göz kararı kaşar ekliyoruz. Yufkalarımızı rulo şeklinde içe doğru katlıyoruz. Hazırladığımız yufkaları tepsimize güzel şekilde diziyoruz. 2 yumurta sarısı, çay kaşığının ucuyla pekmez ilave ettik. Güzelce karıştırıyoruz ve böreklerimize güzelce her tarafına gelecek şekilde yumurta sarılarımızı sürüyoruz.
Böreğimizi 175 derecede 35-40 dakika güzelce kızartıyoruz. Çok nefis, lezzetli bir börek oldu. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın lütfen.